Merhaba değerli arkadaşlar. Bugünkü dersimizde ekler ve sözcük yapısını göreceğiz. Dersimize başlamadan önce bu sene 2021 Tayfa Türkçe oynatma listesinde Türkçe dil bilgisi konularının hepsinin yer alacağını belirtmek isterim. Şimdi dersimize başlayalım. İlk olarak çekim eklerine bakalım. Çekim ekleri sözcüklere durum, iyelik, nicelik, zaman ilgileri kazandırarak onların cümle kuruluşuna katılımlarını sağlar. Ad soylu sözcüklere gelen çekim eklerine bakalım şimdi. Durum ekleri evi, eve, evde, evden şeklinde karşımıza çıkar. İyelik ekleri evimiz, eviniz, evleri şeklindedir. Çoğul ekleri ise hepinizin de bildiği gibi ler lar ekidir. Tamlayan tamlanan eki evin kedisi şeklindedir. Ek eylemlerle ilgili verdiğimiz örneğe bakalım şimdi. KPSS'den 100 aldım. Artık bekçiyim. Renkli olarak vurgulanan yerlere dikkat ediniz. Şimdi ise eylemlere gelen çekim eklerine bakıyoruz. Kip ekleri geldi, gelmiş, gelmeli şeklindedir. Kişi ekleri geldi, geldim, geldik, geldiniz şeklindedir. Birleşik zaman ekleri gelirdi, gelmiş, gelmişse. Olumsuzluk eki gelmedim. Geçiyoruz yapım eklerine. Sözcüğün anlamını, türünü değiştirerek yeni sözcükler türetmeye yarayan eklerdir. İlk olarak isimden isim yapan eklere bakıyoruz. Bu ekler li, siz, lik, ci, cil, ce, cek, men, de, den, imtirak, tı, daş ve ki'dir. Kocaman adam. Koca sözcüğüne man eki gelerek kocaman olmuş ve yeni bir isim oluşmuştur. İsimden fiil yapan eklere baktığımız zaman lan, len, leş, le, re, er, de, ke, imse, se, e, kir şeklinde karşımıza çıkar. Örneğin seslen bakalım. Şimdi fiilden isim yapan eklere bakıyoruz.
M, T, K, gil, gin, G, gen, geç, gıç, N, M, mek, iş, T, İ, men, inci, R, ecek, Ç şeklinde karşımıza çıkar. Örneğin dalgıç su yüzüne çıkacaktı. Cümlede geçen dalgıç sözcüğünde dal fiil, gıç ise fiilden isim yapan bir ektir. Dalgıç şeklinde yeni bir isim oluşmuştur. Fiilden fiil yapan ekler ise I, N, Ş, R, T, T, E, L şeklinde karşımıza çıkar. Bahçede kazı çalışması vardı örneğindeki gibi. Bir sözcük köküne birden çok yapım eki gelebilir uyarısını da dikkate almamızda fayda var. Sınav sonuçları açıklandı. Şimdi ise basit, türemiş ve birleşik sözcüklere bakalım. İlk olarak basit sözcüklere bakıyoruz. Anlamı daha küçük parçaya indirilemeyen sözcüklerdir. Deniz, bulut. Bu yol nereye gider? Şimdi de basit sözcüklerin tür özelliklerine bakıyoruz. İsim kökü. Sözcüklerin bir bölümü ad veya ad soyu sözcükler olarak kullanılır. Yeni ev aldık. Cümlede geçen ev sözcüğü daha küçük parçaya indirgenemez. Dolayısıyla basit bir sözcüktür. Eylem kökü. Anlam bakımından iş, oluş ve hareket bildirmesi lazımdır. Bu şahane manzarayı görmelisin. Görmelisin sözcüğü iş, oluş ve hareket bildirdiğinden eylem köklü bir sözcüktür. Hem ad hem eylem kökü. Duvarın boyası cümlesindeki boya sözcüğü isim, evi boya cümlesindeki boya sözcüğü ise fiil olarak karşımıza çıkar. Geçiyoruz türemiş sözcüklere. Bir veya daha çok yapım eki almış olan sözcüklerdir. Yolcu, nereye gidiyorsun? Bu anıt çok eski olmalı. Hem isim hem fiil köklü sık kullanılan sözcükler ise şunlardır. Eski, kuru, tat, ağrı, savaş, barış, güven. Sıradaki başlığımız birleşik sözcükler. En az iki sözcüğün tek kavramı karşılamak üzere aralarında başka bir sözcük veya ek girmeyecek şekilde kaynaşmalarından oluşan sözcüklerdir. Samanyolu, kuşburnu, hanımeli. Şimdi ise birleşik sözcüklerin oluşumuna bakalım. Anlam kayması. İki sözcüğün tek sözcüğe dönüşmesinde birleşik sözcüğü oluşturan sözcüklerden her ikisi veya biri kendi anlamını yitirir. Örneğin, odamda bulunan sivrisinek beni çok rahatsız etti sözcüğündeki sivrisinek sözcüğü buna örnek teşkil eder.
Cümlede geçen sivrisinek sözcüğündeki sivri kelimesi anlam kaymasına uğramıştır ve anlamını yitirmiştir. Sözcük türü kaymasına bakalım şimdi. Birleşik sözcüğü oluşturan eylemler birleştikleri sözcükle birlikte tür bakımından değişikliğe uğrar. Ad ve sıfat olurlar. Bu bilgisayar artık eskidi. Ses düşmesi. İki sözcüğün tek sözcüğe dönüşmesinde öne çıkan etken olabilir. Bu iş için biraz sabret. Bu cümlemizdeki sabret sözcüğünde sabır kelimesindeki ı harfinin düşerek sabret şeklinde karşımıza çıktığını görüyoruz.
Hocam, ben bir soru soracaktım. Birleşik sözcüklerin kuruluşu ile ilgili kısa kısa örnekler verebilir misiniz? Verdiğiniz örnekler sayesinde aklımızda daha iyi kalabilir.
Elbette. Ad at, babaanne, ad tamlaması tavuk göğüsü, sıfat tamlaması Akdeniz, eylem eylem dedikodu, ad eylem can kurtaran, yansıtma hırgür.
Teşekkür ederim hocam.
Evet değerli arkadaşlar, bugünkü dersimizin sonuna geldik. Başka bir bölümde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.